Çin'in Tianwen bir Mars misyonu ekibi uzay araştırmalarına olağanüstü katkılardan dolayı bir kişi veya ekibe verilen Uluslararası Uzay Federasyonu Dünya Uzay Ödülü'nün bu yılki sahibi oldu. Tianwen bir ekibi Çin'in zengin bilimsel sonuçlar elde edilen ilk Mars keşif misyonunu gerçekleştirdi. Uluslararası Uzay Federasyonu Başkanı Pascale Ehrenfreund: "Gezgin çok mükemmel bir performans sergiledi. Mars'taki su aktivitelerinin incelenmesi üzerine yayınlanan makaleleri zaten gördünüz ve bu çok ilginç bir başarı. Hepimiz Çin'in bu başarısından dolayı kutluyoruz." I A F ekibi Mars'ın keşfinin ilerlemesine olağanüstü katkılarda bulunduğunu ve derin uzay araştırma teknolojisinin gelişimini hızlandırdığını söyledi.
Rover has performed uh, very excellent, and we have seen the papers published uh, looking the water activity on Mars.
"Özellikle güneş sistemimize ve ötesine dair uzay araştırmaları genç nesil için, gençler için gerçekten büyük bir ilham kaynağı çünkü birçoğu astronot, taykonot olmak istiyor.
And uh, it is just a very, very uh, interesting accomplishment.
Bence bildiğiniz gibi bu durum bize mühendislik ve bilimde daha güçlü bir sistem ve iş gücüne sahip olmak için yardımcı oluyor.
And uh, we all congratulate China for this success.
Ve bu her yerde dünya genelinde ihtiyaç duyacağımız bir şey." Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Paris'ten bildiriyor.
I'd like to invite you to enjoy a brief video reviewing Tianwen one mission. Please. Chinese poem titled Tianwen, which was written by a famous poet about two thousand five hundred years ago, and our fervent desire for exploration and innovation. Traditional Chinese culture. Zhurong may be equal to Wen Tao in Western mythologicals.